Evet, herkese merhaba. Ben Yunus Emre Şahin. Bugün G Z T'nin YouTube kanalından bir yayın yapıyoruz. Bu yayınımızda Donald Trump'ın Twitter hakkında ya da diğer sosyal medya platformları hakkında aldığı kararları, daha önceki süreci, yaşananların hepsinin tamamını konuşacağız. Ee, bu canlı yayında şu anda tabii ki izleyicilerimizi de bekleyelim. Şu anda hepsine bildirim gidiyor. Bildirimle birlikte e, yayına başlayacağız. Aslında bu konu e, epey kapsamlı bir konu ve yıllardır da hem DonaldTrump cephesinde hem de diğer e, ülkelerin başkanları cephesinde sosyal medyaya baskı konusunda e, epey fazla gündeme geliyor, bolca konuşuluyor. Çok fazla materyal var. Ama biz bu e, yayında yalnızca DonaldTrump konusunu ele alacağız. Çünkü e, yirmi altısından itibaren başlayan üç günlük süreçte aslında Mayıs sonunda böyle bir DonaldTrump ve sosyal ağlar arasında bir çalkantılı dönem yaşanmaya başladı. E, hatta tabii ki özellikle bu e, hususta Twitter başrolü tutulmuş olsa da sosyal medyaların tamamına bir düzenleme söz konusu oldu. Detayların hepsini sizlerle paylaşacağız. Bu arada e, G Z T'nin YouTube kanalına abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bildirimleri yine tabii ki zil simgesiyle açabilirsiniz. Buna ek olarak bizim bir mobil uygulamamız da var. Yani yalnızca YouTube kanalından ya da G Z T'nin kendi platformundan ait değiliz. E, buna ek olarak farklı platformlardan da Instagram'dan, Facebook'tan, Twitter hesaplarımızdan bizleri takip edebilir. E, uygulamamızı indirerek haberlere öncelikli olarak ulaşabilirsiniz. Bu da oldukça önemli. E, uygulama üzerinde özel olarak paylaştığımız içerikler de var. Bunları da e, öncelikli olarak görme şansına sahip olabilirsiniz. E, biraz daha izleyici toplanmasını bekleyeceğim. E, o yüzden çeşitli hatırlatmalar yapmaya devam edeceğim. Şimdi bu yayının konusu başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Trump'ın aslında e, Twitter'ı kapatma konusu ya da işte Twitter'ı düzenleme, sınırlandırma konusu. Bu hususta çok fazla bilgi gelmeye, işte yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor bir yandan. Bir yandan da DonaldTrump e, dün gece saatlerinde e, yeni bir kararname imzaladı. Ve bu kararname ile birlikte aslında sosyal medya platformlarında e, bir kısıtlama, daha doğrusu sosyal medya platformlarının e, kullanıcı tarafındaki düzenlenmesiyle alakalı önemli bir gelişme yaşandı diyebiliriz. E, isterseniz ufak ufak başlayabiliriz. Bir yandan ben yorumları da tabii ki eş zamanlı olarak e, kontrol edeceğim.
Yorumlardan da gelen sorular olursa ve e, diğer detayları hemen sesini de kapatayım. Diğer detayları da oradan etkileşimli bir, bir şekilde hep beraber konuşuyor olacağız. Eğer sorularınız varsa mutlaka e, YouTube'da doğrudan e, yorum bölümünde sorabilirsiniz. Bu yayını yalnızca YouTube'dan gerçekleştiriyoruz. Önümüzdeki dönemlerde bu tip yayınlara tabii ki devam ediyor olacağız. Ama burada tabii ki sizin e, canlı yayınlara olan ilginiz çok büyük önem taşıyor. Bu tarz niş konularda özellikle e, her editör kamera karşısına geçip kendi alanında özel olarak çalışmaları, yaşanan gelişmeleri an be an detaylı olarak sizlerle hızlıca paylaşacak. E, hemen konuya giriş yapabiliriz. Şimdi en baştan başlayacağız. Az önce de bahsettiğim gibi. E, A B D Başkanı DonaldTrump e, aslında sosyal ağlar arasında e, uzunca bir süredir gerginlik yaşanıyor. Yani DonaldTrump bir köşede, e, diğer köşede de sosyal ağlar var. Bunlar arasında tabii ki Mark Zuckerberg'ün başında olduğu Facebook da var. Jack Dorsey'in e, başında olduğu Twitter da var. Ama son günlerde özellikle Twitter konusuyla çok fazla gündeme geliyor diyebiliriz. E, DonaldTrump kısa süre önce sosyal medyaya dair bir kararname imzaladı ve bu kararname ile birlikte aslında sosyal ağlar e, kullanıcı tarafında bir nebze e, sorumluluğu daha fazla almak zorunda kalıyor diyebiliriz. Tabii ben burada e, çeşitli notlar da çıkardım. Onlar üzerinden de gideceğim ama e, sizlerden de tekrardan hatırlatmamı yapayım. Yorumlarınızı bekliyoruz. E, doğrudan bize yorumlarınızı iletebilirsiniz. Gelen soruları da tabii ki bu kapsamda yanıtlıyor olacağız. Devam ediyoruz. Şimdi DonaldTrump dedik. DonaldTrump aslında e, sosyal ağların e, bir şekilde e, cumhuriyetçilerin sosyal ağlarda kısıtlandığını düşünüyor. Bu arada hemen bir hatırlatma geldi. Sanırım sohbet kapalı. Şu anda bakıyorum. Sohbetin erişimine izin vereceğiz.
Şu anda sanırım izin verildi. Ee, açılıyor olması lazım yorum kısmının. Ee, tekrardan arkadaşlarım da teyit ediyor olacak. Evet, konuya devam edebiliriz. Kısa bir e, yorum kısmının araya girmesinden sonra. Sürecin nasıl başladığıyla aslında startı verelim. O şekilde başlayalım. Bu son dönemlerde yaşanan, e, daha doğrusu yirmi altısında, ayın yirmi altısında Donald Trump'ın attığı birkaç tweet üzerine yaşanan gerilimden sonra patlak verdi diyebiliriz. Tabii ki öncesindeki süreçte de çok fazla e, bu konuda açılımlar yapıldı. E, ne olacağı çok konuşuldu, edildi ama herhangi bir yaptırım gelmemişti. E, bu yaptırımlar artık e, geliyor diyebiliriz sosyal ağlara. E, şimdi konuyu detaylandırma kısmına geçecek olursak e, notlarımdan da devam ediyorum. Şimdi Twitter cephesinden baktığımız zaman ya da Facebook cephesinden baktığımız zaman olaya aslında bu sınırlandırma ya da e, gizlilik düzenlemesi uzun süredir devam ediyor. Yani Facebook ya da Twitter veya diğer sosyal ağlar aslında kullanıcıları e, çeşitli gizlilik sınırlandırmalarıyla zaman zaman karşı karşıya bırakıyorlar. Gizlilik politikalarını güncelleyerek bu noktada e, önemli adımlar atmaya devam ediyorlar. Bu hatta geçtiğimiz dönemlerde korona sürecinin başlamasıyla birlikte İngiltere'de ya da diğer ülkelerde beş G ağlarına yapılan saldırılar e, sonrasında da gündeme çok sık geldi ve Twitter bir güncelleme yayınladı. Gizlilik politikasının güncellenmesiyle birlikte e, beş G ağlarının e, aslında koronavirüsü yaymadığı bilgisi net bir şekilde Twitter'da da e, duyurulmuş oldu. Çünkü bu aslında milyonlarca kişinin kısa süre içerisinde bilgiye çok hızlı bir e, şekilde erişmesiyle birlikte e, insanlara yayılmasıyla tabii ki büyük bir etki oluşturabiliyor. Bu etkinin ortadan kalkması, daha doğrusu yanlış bilginin çok kısa sürede geniş bir kitleye, kitleye yayılıyor olması e, çok e, tercih edilen, daha doğrusu istenen bir şey değil. Haliyle e, bu noktada Twitter güncellemelerle duruma devam ediyor. Facebook tarafında da benzer atılımlar var tabii ki. E, işte gönderilerin ya da e, herhangi bir şekilde yasak olan, daha doğrusu sınırlandırılan e, içerikler konusunda çeşitli önlemler alınmaya devam ediliyor. Twitter gizlilik kurallarını güncelliyor dedik. E, bu güncellemeler de aslında bir anlamda siyasileri çok fazla etkiliyor diyebiliriz. Çünkü siyasiler e, açıklamalarını doğrudan Twitter üzerinden yapıyorlar artık. Yani herhangi bir e, Basın mensubu çağrılmadan dahi çeşitli açıklamaları doğrudan Twitter hesaplarından, resmi Twitter hesaplarından paylaşıyorlar ve daha sonrasında zaten milyonlarca kişiye çok kısa sürede ulaşmış oluyor ve haliyle bu süreçte de e, aslında insanlara bilgi tam anlamıyla yayılmış oluyor. Aslında sosyal medyada e, manipülatif içerikler paylaşan siyasiler de çok fazla. Bu anlamda da Twitter'ın ya da diğer, diğer sosyal ağların yapmış olduğu e, kısıtlamaların da siyasiler açısından aslında tırnak içerisinde söyleyelim dezavantaj oluşturuyor diyebiliriz. E, bu dezavantaj tabii ki zaman içerisinde so, e, siyasilerin sosyal ağlarda çok daha geniş bir kitleye erişmesini sağlıyor. Çünkü aslına baktığımız zaman takipçi kitlesini de bu söylemlerle birlikte önemli olan oranda arttırabiliyorlar. Ee, tabii ki DonaldTrump da bunlardan birisi. Bildiğiniz gibi DonaldTrump aslında hem Twitter hem de diğer sosyal ağları aktif olarak kullanıyor. Özellikle Twitter'ı diyeyim. E, çünkü bu noktada kendisinin de beyan ettiği üzere e, çok fazla kitleye hızlıca erişebiliyor. E, bu aslında işin anahtar noktası diyebiliriz. Böylece attığı bir tweetle dakikalar içerisinde milyonlarca kişiye hem bilgi veriyor hem gerekli uyarıları yapmış oluyor vesaire. E, çarpıcı olan detay aslında Twitter'ın bu az önce bahsettiğimiz gizlilik politikasının güncellenmesiyle birlikte ilk kez bir özelliği doğrudan Donald Trump'ın resmi hesabında kullanmış olması. Yani bu resmi hesapta e, ilk kez Donald Trump'ın re- resmi hesabında e, bilginin aslında medyanın manipülatif olarak çarpıldığına yönelik bir çarpıtıldığına yönelik bir uyarı gönderildi. İnsanlar Donald Trump'ın hesabını açtığında retweetlediği bir videodan e, bu videonun aslında manipülatif olarak işaretlendiğini gördü. Bu da ne oldu? Aslına bakıldığı zaman Twitter bu anlamda e, bir ilki de gerçekleştirmiş oluyor. Çünkü siyasinin yazdığı herhangi bir e, mesaja ya da e, doğrudan bir tweet'e e, bu doğru değildir şeklinde bir işaretleme yapılmış oldu. Bu çok önemli. Yani daha sonrasındaki süreçte diğer e, medya e, mensupları ya da işte diğer videolar içinde benzer durumlar geçerli oldu ama ilk kez DonaldTrump'ın hesabında kullanılmış olması büyük yankı uyandırdı diyebiliriz. O çok önemli detaylar arasında yer alıyor. Ee, devam ettiğimiz zaman daha sonrasındaki süreçte de su, sular durulmadı. Ee, Donald Trump'ın hesabında birbiri ardına uyarılar, işte e, Twitter'ın yapmış olduğu yine gizlilik konusunda yapmış olduğu e, açılımlarla birlikte çeşitli bağlantılar eklenmeye başlandı. E, aslında en çarpıcı olay üç gün önce yirmi altı Mayıs iki bin yirmide yaşandı diyebiliriz. DonaldTrump bir tweet atmıştı ve e, Kasım'da yapılacak olan A B D seçimleri öncesinde aslında elektronik oy kullanımını eleştirmişti.
Trump dedi ki tweetinde, biraz daha açacak olursak, elektronik oy kullanımı aslında siber e, saldırılarla birlikte durumu zorlaştırabilir ya da, ya da hatalara neden olabilir şeklinde bir uyarı yaptı. Ama Twitter bu tweet'i daha sonrasındaki süreçte e, işaretledi ve aslında elektronik oy kullanımının bu yönde herhangi bir problem teşkil etmediğini belirtti. Bu çok önemli. Yani aslına baktığınız zaman daha öncekiyle birlikte e, Twitter'a, e, daha doğrusu Donald Trump'a yapılan ikinci hamle diyebiliriz Twitter cephesinden. E, Twitter elektronik oy kullanımında bir problem olmadığını, bu şekilde e, herhangi bir siber saldırının vesaire geçerli olmadığını söyledi. Tabii bu e, farklı cephelerden de karşılık buluyor haliyle. Şimdi güvenlik uzmanları devreye giriyor. Farklı e, açılımlar yapan, farklı bilgiler veren kurumlar devreye giriyor. Elektronik oy güvenli mi, güvenli değil mi? Çok fazla konuşuluyor. Bunlar tabii ki konuşulurken Twitter e, atılımlarına devam ediyor. Bu konuda tabii ki Jack Dorsey'den tutun Mark Zuckerberg'e kadar birçok farklı isim de açıklamalar yaptı. Konuyu daha da kapsamlı hale getirdi diyebiliriz. Notlarımdan da bakarak devam ediyorum. E, tweet'ten bahsettik. İşaretlenen tweet'ten. Bu tweet e, bu konudaki gerçekleri öğrenin etiketiyle paylaşıldı. Bir anlamda aslında e, Donald Trump'ın attığı tweet'in bilgi kısmının yanlış olduğu yönünde e, uyarı yapmış oldu Twitter. Peki ama bunu neyle yapıyor? Bunu aslında Twitter kendine göre yapıyor. Yani e, o bildirimi, o etiketi sadece kendi istediği doğrultuda e, herhangi bir merciden onaylamadan gerçekleştiriyor. Normal şartlarda bildiğiniz gibi Facebook e, Teyit nokta org'la birlikte çalışıyor bu konuda ve bilgilerin değerlendirilmesi, gerçek mi değil mi, yanlış mı sorgulanması kısmında e, ekstra bir şirketle birlikte görev alıyor. Fakat ne yazık ki Twitter tarafında şu anda böyle bir atılım yok. Twitter kendi istediği tweetleri, paylaşımları işaretliyor, etiketliyor ve herhangi bir e, bunda abes görmüyor. Yani üçüncü bir şirkette çalışmak yerine doğrudan kendi belirlediği doğruyu kabul ettirmek üzere e, tweetleri eşi, e, işaretleyebiliyor. DonaldTrump da aslında bu noktadan yola çıkıyor ve diyor ki sizin ayrıca bir çalıştığınız şirket yok. Bu bilginin değerlendirmesi ya da doğrulamasını siz nasıl karar veriyorsunuz diyor. Bir anlamda doğru, evet, haklı. Yani çünkü Twitter'ın istediği doğru olmuş gibi bir durum söz konusu oluyor. Trump'ın bu noktada e, evet haklı olduğunu söylemek lazım, hakkını teslim etmek lazım. E, Facebook, az önce de söyledik, doğrulama mekanizmasıyla bu işi hallediyor Teyit nokta org aracılığıyla. E, ülkelerdeki bilgi doğruluğunu çeşitli kaynaklara dayanarak özel görsellerle vesaire Teyit nokta org doğruluyor ve bu aşamadan sonra aslında e, üçüncü bir şirketle birlikte sosyal medyada ya bilgi doğrulanmış ya da ya, yalanlanmış oluyor tam tersinde. E, elektronik oy kullanımından devam edecek olursak, şimdi Donald Trump'ın savunduğu nokta elektronik oy kullanımının e, A B D seçimlerini etkileyeceği. Yani bu nedenle insanlar e, siber saldırılara maruz kalabilir ve güvenlik politikaları nedeniyle seçim sonuçları dahi değişebilir diyor DonaldTrump. E, bu açıdan baktığımızda aslında birçok farklı siber güvenlik uzmanı da Donald Trump'a katılıyor. Yani e, bu konuda çeşitli sızıntılarla birlikte problemler yaşanabileceğini, hatta seçim sonuçlarının değiştirilmesine kadar gidebilecek e, sıkıntıların ortaya çıkabileceğini belirtiyor. E, bunun, bu açıklamaların, bu kapsamın gerçekleşmesi sonrasında e, DonaldTrump Cumhuriyetçilerin sosyal medya platformlarında kısıtlandığını ve bunu aslında Twitter, Facebook ya da diğer sosyal ağların kasıtlı olarak yaptığını belirtiyor. Burada, burası çok önemli. Cumhuriyetçilerin özel olarak sınırlandırılıyor olması e, DonaldTrump tarafından belirtiliyor. Ama aslında geçtiğimiz dönemlerde de bu konuda e, DonaldTrump haricindeki cumhuriyetçilerden de çeşitli e, açıklamalar vardı. Asıl çarpıcı konuya artık geliyoruz ve DonaldTrump bunların akabinde dedi ki ya düzenleriz Twitter için ya da kapatırız. Sosyal ağlarda aslında e, yani yapabilecekleri e, düzenleme gerçekleşebileceğini söyledi ve bir anlamda eğer bu düzenlemeler yeterli gelmezse sosyal ağları sınırlandırıp kapatılabileceğini de bahsetti. Bu da en önemli, en çarpıcı gelişmeler arasında. Bu açıklamanın ardından tabii ki e, A B D'de büyük yankı uyandı diyebiliriz. Birçok farklı yayın organı, siber güvenlik uzmanı, sosyal medya uzmanı vesaire bu konuyu çok fazla gündeme taşıdı ve hemen hemen her haber sitesinde de hem dünya genelinde hem de ülkemizde karşılaştığımız bir haber olmayı başardı haliyle. Ee, bunun üzerine Twitter C E O'su Jack Dorsey bir açıklama yaptı ve kararın sorumluluğunun tamamen kendisinde olduğunu belirtti. Yani Twitter'ın bu işaretleme, etiketleme, tweetleri sahte olarak belirtme ya da işte, e, tweetlerdeki o etiketleme kısmının sorumluluğunun kendisinde olduğunu ve çalışanların herhangi bir e, sorumlu tutulamayacağını bu konuda özellikle belirtti. Bu da tabii ki önemli detaylar arasında e, ve Diğer bir çarpıcı konu da Jack Dorsey aslında bu sınırlamalara devam edileceğinden bahsetti. Yani hatalı bir bilgi varsa hatalı bilginin işaretlenmeye devam edileceğinden bahsetti. Tamam, buraya kadar her şey normal gibi gözüküyor olabilir. Ama biz az önce de bahsettiğimiz gibi Facebook gibi üçüncü taraf bir e, onay merciyle çalışılması gerektiğini düşünen taraftayız. Çünkü diğer e, durumda aksi takdirde e, Twitter doğru dediğine otomatik olarak veriyi herhangi bir sansürleme ihtiyacı duymuyor. Twitter için yanlış olan ya da Jack Dorsey için yanlış olan herhangi bir konu doğrudan bu şekilde etiketlenebiliyor, işaretlenebiliyor. Bu işin dezavantajlarından birisi. Birkaç gün önce yaşanan gelişmeyle birlikte aslında e, Trump sinyalleri vermişti. Yani dedi ki istersek düzenleriz, gerekirse kapatırız. Bu çok önemliydi. Az önce de bahsettim. E, bunun üzerine gidecek olursak aslında dün bir karar alındı. Bu kararnameyle neler geliyor? Şimdi de ona bakalım. Yani konuyu yirmi dakikadır güzel bir şekilde anlattığımızı düşünüyorum. Çünkü e, hiç bu konuda fikri olmayan insanlara dahi bir şeyler anlatabiliyor olmamız gerekiyor. E, hedeflediğimiz kitle zaten e, bu anlamda insanların kapsayıcı bir bilgiye sahip olmasını sağlamak diyebiliriz. Bu kararname neler getiriyor? Bu kararname aslında internet şirketlerini ya da sosyal medya devlerine paylaşılan içeriklerden dolayı sorumlu olmaya götürüyor. Bu ne demek oluyor? Kullanıcılar herhangi bir tweet attığında aslında içerik kısmından da e, sosyal medya platformları sorumlu tutulabilir hale geliyor. Bu önemli. Bu Donald Trump'ın istediği bir şey. Çünkü e, sosyal ağlar artık doğrudan kullanıcılar tarafından üretilen içeriklerden de sorumlu tutulabilir hale geliyor. Tabii ki bunun e, çeşitli yasal düzenlemeleri de tamamen oturmuş durumda kararnamenin imzalanmasıyla birlikte. E, bundan sonraki süreçte Federal İletişim Komisyonu Amerika'daki e, sosyal ağ şirketleri üzerinde söz sahibi oluyor. Yani sosyal ağlar içerik uygunluğunu belirtirken yanıltıcı yöntemlere başvurup başvurmadığını inceleyebiliyor. Bu da önemli. Ek olarak tabii ki Beyaz Saray'da da yeni bir birim kuruluyor bununla alakalı. E, tam ismi de Dijital Strateji Dairesi şeklinde geçiyor ve bu da aslında sosyal ağlarda yaşanan sansür vakalarının Donald Trump'ın başına gelen ya da diğer siyasilerin ya da insanların, kullanıcıların başına gelen bu sansür kısmının e, bildirilmesinde görev alıyor. Nereye bildiriyorlar? Birincisi bu e, Dijital Strateji Dairesi isterse Adalet Bakanlığı'na, isterse Federal Ticaret Komisyonu'na gerekli bildirimleri yapabiliyor ve bundan sonraki süreçte de zaten yasal takiple birlikte inceleme sürecine geçilmiş oluyor. Bu arada e, Donald Trump'ın bu kararnameyi imzalarken e, bir soru da geldi, çarpıcı bir soru. Donald Trump'a Twitter hesabınızı silecek misiniz şeklinde bir soru geldi. E, aslında T V, yani biliyoruz DonaldTrump böyle hazır cevaplığıyla direkt böyle gazetecileri bozan cevaplarıyla çok meşhur e, bir insan. Çok fazla da gündeme geliyor haberlerle birlikte. Tam açıklaması şu şekilde oldu. Bu ülkede adil bir basın olsaydı seve seve hesabımı silerdim. Ama sosyal medya sayesinde çok fazla kişiye ulaşıyorum. Yani Donald Trump'ın aslında e, Twitter hesabını ya da diğer sosyal hesaplarını kapatması gibi bir durum söz konusu değil. Şimdi genel kapsamda baktığımız zaman bir yandan da yayına da bakıyorum tabii ki. Genel kapsamda baktığımız zaman yorumlardan da ilerleyeceğim. E, yapılan aslında e, Twitter'ın yaptığı ekstra bir üçüncü doğrulama merkezi ya da şirketi olsa doğru diyebiliriz. Ama şu anda yaptığı e, yayın içerisinde de sık sık bahsettiğimiz gibi kendi sınırlama yöntemlerini getirmesi ya da işte bilginin doğruluğunu herhangi bir kaynaktan teyit etmeden doğrudan işaretleyebiliyor olması e, tabii ki sosyal medya kullanıcıları için dezavantaj, siyasiler için de dezavantaj. Yani standart kullanıcılar için çok büyük bir anlam ifade etmeyebilir bu durum ama baktığımız zaman Donald Trump'ın e, sosyal medyadaki kitlesi ya da diğer siyasilerin kitleleri çok fazla. Haliyle bu tarz adımlar onları çok fazla etkiliyor. E, notlarımdan da bakıyorum. Twitter bununla da kalmayacak. Önümüzdeki dönemlerde gizlilik önlemlerini daha da arttıracak. Çünkü yayının başında da belirttik, korona e, sürecinde çeşitli gizlilik önlemleri geldi ve bu aslında politikalar sürekli olarak güncellenerek daha iyi bir seviyeye getirilmek isteniyor. Amaç bu. Ama ne kadar getirilebiliyor? Yani o kullanıcı tarafındaki durumlarla alakalı biraz daha. Şimdi yorumlardan da devam bakıyorum. İyi yayınlar demişler. Teşekkür ederiz. Bu aslında doğrudan YouTube üzerinden yaptığımız ilk yayınlardan birisi. Daha önce tabii ki birçok farklı platformlarda e, yayınlar yaptık. Ama bunları biz e, kapsamlı olarak tek e, platform yerine tüm platformlarda eş zamanlı olarak size servis etmeye karar vermiştik. Ama bu kez bir deneme yapalım istedik ve bu denemeyle birlikte doğrudan YouTube üzerinden bu yayını gerçekleştirelim istedik ve buradaki kitleyi de aslında e, canlı yayınlardaki aslında tepkilerinizi de çok fazla merak ediyoruz. Çünkü e, şu anda Birçok farklı platformdan eş zamanlı olarak baktığımızda biz e, paylaşımlar yapıyoruz. Bunun üzerine e, canlı yayınlar gerçekleştiriyoruz vesaire. Ama genel kapsamda değerlendirdiğimiz zaman YouTube'da da e, bu tarz yayınlarla zaman zaman karşınızda olacağız diyebiliriz. E, Recep Girmiş'ten bir yorum gelmiş. Ülkemize sunucularını getirmeyen hiçbir firmanın dijital ürünleri kullanılmamalı şeklinde bir yorum gelmiş. Zaten çok fazla eleştirilen bir konu olduğunu söyleyebiliriz ama son dönemlerde ülkemizin yaptığı yatırımlarla birlikte, yerli yatırımlarla birlikte bu konu e, her geçen gün daha da e, azalıyor diyebiliriz. Yani dışa bağımlılığın hem yerli yazılım tarafında hem de e, diğer donanım üretim tarafında azalıyor olması bize ilerleyen yıllar için fayda sağlayacak bu anlamda. E, verinin Türkiye, Türkiye'de kalması konusu çok önemli bir detay olduğunu söyleyebiliriz. Yayını izleyenler teşekkür ediyorlar. Çok, ben de çok teşekkür ediyorum. Yani bu tarz yayınlara tabii ki devam edeceğiz. Ee, ben yayının başında yapmış olduğum hatırlatmayı tekrardan yapmak istiyorum. Ee, burada aslında doğrudan YouTube üzerinden yayın yapıyor olsak da biz hem Instagram'da hem Twitter'da hem de G Z T nokta com portalımızda e, birçok farklı bilgi paylaşıyoruz. Gündeme, teknolojiye, spora ve e, alt sayfalarımızda oluşturduğumuz bir ekosistemde aslında çok fazla veriyi sizlerin karşısına getiriyoruz. Durum böyle olunca aslında yalnızca bizi YouTube'dan takip etmek değil, diğer platformlardan da takip edebilirsiniz. G Z T nokta com'u hem Instagram'dan hem YouTube'dan, e, Twitter'dan ya da Facebook'tan takip edebilirsiniz. G Z T nokta com aracılığıyla da e, doğrudan portalımıza gelebilir ve sosyal medyadan daha önce servis ettiğimiz içeriklere doğrudan platformumuz üzerinden erişebilirsiniz. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra son olarak e, YouTube'a eğer hala abone değilseniz G Z T'nin YouTube kanalına da abone olmanızı öneriyoruz. Orada da e, az önce bahsettiğim çok farklı kategorilerde özel içeriklerle karşınızda oluyoruz diyerek hatırlatmamı da yapmış olayım. Son bir yorum da gelmiş, onu da hemen okuyayım. E, ülkemizde yerli olmayan sunucu kullanmamalıyız. Bununla alakalı kanun çıkartılmalı. Verinin kontrolü bizim elimizde olur bu sayede demiş. E, H C Deva isimli izleyicimiz. Tabii ki az önce de bahsettik. Evet, e, yani sunucuların Türkiye'de olması, verinin Türkiye'de kalması e, bu anlamda çok büyük önem taşıyor. Çünkü e, buna yönelik atılımlar da her geçen gün artıyor. Verinin dışarı çıkmıyor oluşu aslında yerliliği, milliliği de önemli olan da artıran bir unsur. E, Türkiye'de kalması önümüzdeki yıllarda çok daha artacak diye düşünüyoruz ve bu kapsamda da e, atılımlar tabii ki devam ediyor.
Bir yorum daha var. Hemen onu da okuyayım. Metinden haber doğrulaması yapılır ancak fotoğraf ve video üzerinde nasıl bu doğrulama yapılacak? Aslında şu an bu doğrulama var. Yani baktığımız zaman Facebook Teyit nokta org'la birlikte bir anlaşma içerisinde ve bilginin doğrudan doğruluğunu kontrol edebiliyor. Nasıl yapıyor bunu? E, Teyit nokta org'un gerekli birimleri var. E, fotoğrafın araştırılması, videonun araştırılması konusunda e, çok hızlı bir şekilde tepki verebiliyorlar. E, bu tepkilere e, zaten açıklamalar da yapılıyor ve aslında paylaşılan herhangi bir fotoğrafın yıllar önce çekildiğini ya da belki de Türkiye'de olmayan, Türkiye'de çekilmemiş bir fotoğrafın bile Türkiye'deymiş gibi gösterildiğine çok fazla şahit olduk. Biz de diyoruz ki Twitter'da böyle bir sisteme geçebilir. Böylece doğrudan yani Twitter doğruyu ya da yanlışı kendisi belirlemez. Üçüncü bir şirket bu, e, bu konuda tarafsız olacak bir şirket ve tarafsız çalışanlar bunu belirleyebilir ve bunların üzerinden ilerlenmesi çok daha sağlıklı olur diye düşünüyoruz. Evet, verinin Türkiye'de kalması gerektiğini de son kez söyleyerek e, gelen yorumlara önde çünkü. Teşekkür ediyorum yayını izlediğiniz için. Bu tarz yayınlara devam edeceğiz. G Z T'yi takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.